Azerbaycan futbolu son senelerde özellikle Karabağ önderliğinde çok iyi bir gelişim yaşıyor. Bir zamanlar UEFA turnuvalarının ilk turlarında elenmesine aşina olduğumuz kardeş ülkenin futbol takımları şu anda asla kolay lokma değil ve ciddi bir yükselişte. Milli takımlar düzeyinde olmasa da Azerbaycan kulüpler düzeyinde futbol imajını düzeltmiş durumda. Gelin hep birlikte Azerbaycan futbolunun son durumuna ve kardeş ülkenin gelecekte futbolda neler yaşayabileceklerine bakalım. Bu tarz incelemeler, analizler ve hikayeler için 2 saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. AZERBAYCAN'DA Futbol Ligi Sovyetler Birliği'nin dağılmasının hemen ardından 1992 yılında kuruldu. Ancak o yıllarda birçok farklı problemle uğraşan ülke futbol ligini geliştirmek için çok da bir çaba göstermedi. Çünkü farklı daha önemli meseleler vardı. Ülkenin futbol ligi ilk yıllarda 13 takımla düzenlenirken Dinamo Bakü yerel ligin ilk şampiyonuydu. 2000'lerin başına kadar burada birçok farklı şampiyon görsek de futbol ligi yarı amatör bir şekilde düzenleniyordu. Çünkü hem tesisleşme hem de finansal kısımlarda ciddi problemler yaşıyordu kulüpler. Ama o yıllarda işin finansal kısmında ayrıcalıklı olan bazı takımlar vardı. Bakü takımları ve Şemkir. Milenyum döneminde Şemkir ligin tek hakimiydi ve üst üste 3 şampiyonluk yaşamıştı. Kimileri Şemkir'in destek almadığını söylese de bazı kaynaklar şehrin ileri gelenlerinin takıma ciddi yardım yaptığını söylüyordu. Hem bu takımın arayı açması hem de kısmi finansal uçurum sonucunda 2001-2002 sezonunda ligde mücadele eden 9 takım usulsüzlük, rüşvet ve yolsuzlukları öne sürerek ligden çekildiler. Yaşanan bu olay da Azerbaycan futbolu için bir darbeydi. Çünkü UEFA ve FIFA bu gelişmeden sonra Azerbaycan'ı turnuvalardan men etmişti. Bu yasağın ardından gelen 3 yılda yapılan birçok görüşme, bürokratların araya girmesi ve bir dizi sözün ardından Azerbaycan Ligi UEFA ve FIFA tarafından yeniden tanındı. Ligin dönüşünün ardından bir dizi farklı şampiyon çıksa da bu şampiyonların neredeyse %90'ı Bakü takımlarıydı. Böyle bir durum da ligin Bakü takımları dışında herkes için figüran olarak kalmasını sağladı. Tabii ki de bu Bakü takımlarının en başarılısı ülkenin köklü takımı olan Neftçi Bakü'ydü. Bahsettiğimiz yıllarda Neftçi, ülkenin en köklü kulübü ve finansal olarak en çok desteği alan kulüplerinin başındaydı. Bu lige gelen birçok yabancı oyuncu onlar sayesinde gelmişken bazen Neftçi'ye transfer olan futbolcular ligin üzerinde olabiliyorlardı. İşte tüm bu olumlu hamleleri sayesinde Neftçi o yıllarda Azerbaycan'da rakipsiz kalmıştı. Hatta 2012-2013 sezonunda kulüp UEFA Avrupa Ligi gruplarına kalarak bir UEFA gruplarına kalan ilk takım olmuştu. Ama Neftçi Bakü'nün bu başarısı çoğunlukla tecrübeli ve dışarıdan alınmış yabancı oyunculara dayanıyordu ve finansal bir kriz kendilerinin sonunu hazırlayabilirdi. Yani temel anlamda zayıf sayılabilirdi Neftçi Bakü. Azerbaycan'da 2010'lu yıllarda ülke futbolunun tek hakimi bu Bakü takımı gözükürken sessiz sedasız, derinden ancak emin adımla ilerleyen bir kulüp adından söz ettirmeye başladı. Karabağ Ağdam.
2001 yılında ülkenin en büyük şirketlerinden birinin sponsor olduğu ve birçok yatırım yaptığı Karabağ, uzun yıllardır Azerbaycan Ligi'nde şampiyon olamıyordu ve Neftçi'nin gerisindeydi. Ancak 2008 yılında teknik direktörleri olan Rasim Kara'nın ani bir şekilde takımı terk etmesinin ardından ezeli rakiplerinin efsanesi olan Kurban Kurbanov'u takımın başına getirmeleri kendilerinin kaderini tamamen değiştirdi. Onun sayesinde Azerbaycan futbolunu tamamen domine etmiş durumdalar. Kurbanov'un gelişiyle birlikte Karabağ son 11 sezonda 10 kez Azerbaycan şampiyonu olmuşken Avrupa'da da saygı duyulan bir ekibe dönüştü. Hatta Kurbanov önderliğinde Şampiyonlar Ligi arenasında bile mücadele edilmesi o bölgenin bir futbol ligi için mucize gibi bir başarıydı. Şu anda ülkenin futbolunun tek hakimi Karabağ Futbol Kulübü. Ancak Karabağ'ın bu hakimiyeti kimilerine göre ülke futbolunu geliştirmişken kimilerine göre de futbolu tekelleştirmiş durumda. Bazı iddialarsa Karabağ Futbol Kulübü'nün bu yükselişi hakkında tamamen siyaset bağlantısı olduğunu söylüyor. Milli takımlarda olmasa da Azerbaycan futbolunun 2010'lu yılların son yarısında gelişmeye başladığını söyleyebiliriz. 20 yıl öncesine kadar UEFA ülkeler sıralamasında 48. olan Azerbaycan şu anda 25. sırada. Hatta bir dönem 23. sıraya kadar yükselmişlerdi. Tabii ki de bu sıçramanın en büyük mimarı Karabağ Futbol Kulübü. Dediğimiz gibi onların bu başarısını kimi Azerbaycanlı futbol severler siyasi destekli olarak görüyor. Aslında birçok takım finansal destek alıyor bu ligde. Ancak Karabağ'ın başarısı ve ligde dominasyon sağlaması nedeniyle onlar biraz daha fazla göz önünde. Her ne kadar ligde birkaç takım öne çıksa da ülkenin futbolda yaşadığı birçok problem var. Tıpkı ülkemizde olduğu gibi Azerbaycan Ligi'nde de en büyük sorun yayın anlaşmasından elde edilen gelirler. 2020 yılında burada yıllık yayın anlaşması 600 bin dolar gibi bir ücret üzerinden yapılırken şu anda net bir bilgi olmasa da bu ücretin 900 bin euro ile 1 milyon euro üzerinde olduğu tahmin ediliyor. Yani burada sponsorlar takımlar için hayati önem taşıyor. Ligde mücadele eden Bakü takımları petrol şirketlerinden destek alırlarken diğer takımlar için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Herkes aynı miktarda yatırım almadığı için de ligin takımları arasında makas açılmış durumda. Finansal kısıtlamalar, kaliteli oyuncu eksikliği, sınırlı taraftar kitlesi, zayıf hakemler, tesisleşme, siyaset ve rant uğruna futbolu yöneten yöneticiler Azerbaycan futbolunun en büyük sıkıntıları. Mesela ülkede gerçek anlamda sadece 2-3 üst düzey stadyum var. Geri kalanları profesyonel bir düzeye yakışmayacak seviyede. Bu durum hem ülkeye oyuncu çekilmesinin önüne geçiyor hem de izlenimin kötü olmasını sağlıyor. Bir de bunun üzerine Azerbaycan Futbol Federasyonu'nun iş bilmezliği eklenince durum oldukça vahim diyebiliriz. O bölgeden bir futbol severle konuştum ve bana söylediği sözleri aynen aktarıyorum. AFFA bu ülkenin futbolu için büyük bir bela. Her yıl milli takımı daha iyi yapacağız diyorlar. Ancak bir şekilde daha da dibe batmayı başarıyorlar. Türkiye'deki yöneticileri öpüp başınıza koyabilirsiniz. Çünkü eğer bizim gibi yönetici ekibiniz olsa şu anda bizden daha kötü bir halde olabilirdiniz. AFFA Karabağ çok karışamadığı için o kulüp şu an oldukça başarılı. Karabağ sağ olsun bizim futbol itibarımızı arttırdı. Ancak AFFA için aynı şeyi söylemek mümkün değil.
Son senelerde ligin önde gelen ve başarılı takımları Karabağ, Neftçi Bakü, Zire ve Sabah diyebiliriz. Ülkenin en büyüklerinden diyebileceğimiz Neftçi Bakü son senelerde düşüşte. Son iki senede aldıkları dereceler 6.lık ve 5.lik. İşte ülkenin belki de en güçlü takımlarından birinin yaşadığı bu durum tamamen rekabetsizlik yarattı. Son 11 sezonda Karabağ haricinde şampiyon olabilen tek takım onlardı. Daha demin Karabağ'ın burada farkı açtığından bahsettik. Mesela geçtiğimiz sezon ligin şampiyonu Karabağ ile ikinci arasında neredeyse 30 puanlık bir fark vardı. Bu muazzam bir makas açıklığı. Ligin kadro değerlerine de bakınca zaten az çok farkı anlayacaksınız. Bu fark kapanır mı derseniz kısa vadede çok zor. Çünkü Karabağ diğer Azerbaycan takımlarının aksine hem istikrar sağlamış durumda hem de düzenli olarak Avrupa'dan gelir elde ediyor. Ülkede Karabağ ve Neftçi arasında müthiş rekabet var. Hatta Neftçi taraftarları Karabağ'ın tamamen siyasetle yükseltildiğini düşünürken Neftçi'nin de buna paralel olarak Karabağ'ın önünün açılması için dibe sürüklendiğini iddia ediyor. Ancak Neftçi'nin sponsoru olan SOCAR'ın başkanının Azerbaycan Futbol Federasyonu Başkanı olduğunu düşünürsek bu durum biraz soru işareti yaşatıyor. Aynı zamanda Neftçililer Karabağ'ın ülkenin Cumhurbaşkanı tarafından desteklendiğini düşünüyorlar. Onlara göre Karabağ'ın yükselip Neftçi'nin düşüşünün tek sebebi siyaset. Ama her ne kadar Karabağ'ın tamamen siyasetle yükseltildiği düşünülse de Karabağ'ın yüksek harcamalar yapmaması ve ciddi bonservis ücretleri vermemesi bunu pek desteklemiyor gibi. Arkalarında ciddi para harcayabilecek bir sponsorları var. Ama günümüze kadar harcadıkları en fazla bonservis 1.2 milyon euro. Bunun yanı sıra yıllardır Kurban Kurbanov'un istikrarlı bir şekilde aynı futbolu oynatması, oynattığı oyunu bir süre yanında gözlem yaptığı Guardiola'nın kendisinden öğrenmesi, Karabağ'ın diğer takımlarla arayı açmasını sağladı. Mesela Azerbaycan'da geçtiğimiz yıllarda Hazer Lenkaran'da bir proje takımıydı ve ciddi destekler alıyordu. Ancak Karabağ Futbol Kulübü'nün uyguladığı akılcı stratejiler yerine sadece parayla var olmak istediler. Sonuç olarak da kulüp 2016 yılında kapandı. Yani her şey para değil. Burada mücadele eden takımların kadrolarına baktığımızda genelde orta yaşlı Güney Amerikalı, genç Afrikalı ve tecrübeli Avrupalı futbolcular göreceksiniz. Ancak yine Karabağ sayesinde ligin gelişmeye başlamasıyla birlikte özellikle burası bazı Avrupalı oyuncular için bile bir tercih olmaya başladı. Çünkü artık düşünce şu, çok başarısız bir Avrupa serüveni geçirseniz bile Karabağ en kötü 10 civarı Avrupa karşılaşması oynuyor. Bu da futbolcular için tercih etkeni olabilir. Çünkü Avrupa'da kendinizi daha fazla gösterme şansınız var. Zaten ülkeye gelen futbolcular da öyle devasa paralara gelmiyor. Cüzi miktarda bonservis ve yine aynı miktarlarda maaşları var. Mesela Karabağlı Juninho. Juninho sadece 450 bin euroya Karabağ'a katılırken aldığı maaş da aynı civarlarda. Onun Leverkusen'e nasıl kök söktürdüğünü hepimiz hatırlıyoruz. Karabağ istese daha fazla para verebilir miydi? Tabii ki de verebilir. Ancak bir sistem takımı olan onlar bunu tercih etmiyorlar. Zaten bu akılcı hamleleri sayesinde de her sezon Avrupa'da gruplara katılıyorlar ve bu da onların diğer takımlarla olan farkı açmasına neden oldu. Karabağ'ın son 10 yılda Avrupa'dan elde ettiği gelir 50 milyon euroyu aşkın. Bunun yanı sıra bir Avrupa kültürü de oluşturdular. Geçen sezon onların Bayer Leverkusen'e nasıl ecel terleri döktürdüğünü hepimiz hatırlıyoruz.
Tüm bunların haricinde ülke son yıllarda hiç olmadığı kadar yerel yıldızlar da çıkardı. Mahir Emreli, Dadaşov, Akunzade, Şeydayev, Toral Bayramov, Mustafa Zade gibi isimler. Kimileri onların çıkışının ardından milli takım için acaba altın jenerasyon mu olacaklar dese de asla ulusal düzeyde bu durumu göremedik. Böyle zengin bir coğrafyanın yerel ligde tempoyu arttırmışken milli takımda çok kötü bir seviyede olması üzücü. Yolsuzluk, rüşvet ve torpil gibi olayları görmesek belki her şey daha farklı olabilirdi. Bizim ülkemizde de buna benzer pek çok durum var. Karabağ Teknik Direktörü Kurban Kurbanov'a göre Azerbaycanlı sporcular önemli fizik avantajına sahipler ve belki bu özelliğiyle bölgenin en iyileriydi. Bunun ön plana çıkartılarak çalışmalar yapılması gerektiğine inanıyordu. Ki bunun uğruna milli takımın başına bile geçti. Ama istenilen şeylerin uygulanmadığını görünce onun da Azerbaycan milli takımındaki ömrü kısa oldu. Burada futbol adına yapılan iyi gelişmelerden de söz edelim. Azerbaycan Futbol Federasyonu ve hükümeti yakın bir gelecekte altyapıya ciddi finansal destek vermeyi planlıyor. Öncelikli hedef ligin daha da fazla markalaşarak globalleşmesi. Hatta Mayıs ayında bununla ilgili yapılan toplantıda futbola ayrılan bütçenin değiştirilmesi konusunda görüşmeler yapıldı. İddialara göre ise devlet takımlara büyük nakit girdisi sağlayacak ve ligin gelişmesine ön ayak olacaktı. Çünkü nakit girdisi demek futbolcuların ücretlerinin yükseltilmesi ve genç yeteneklerin daha çok ilgisini çekmekti. Aslında Azerbaycan son 10 yılda spora oldukça fazla yatırım yaptı. Ancak futbol hala yetersiz. Bu durum sebebiyle orası da geliştirilmek isteniyor. Mesela 2021 yılında Avrupa Şampiyonası'nın bazı maçları Bakü'de düzenlenmişti. Potansiyel kesinlikle var ülkede. Altyapıya yabancı antrenörler kazandırılması, teknolojik imkanların daha fazla kullanılması ve en önemlisi artık siyasetin futboldan elinin çektirilmeye çalışması Azerbaycan futbolunu daha da fazla kalkındırabilir. Çünkü böyle giderse durum özellikle milli takımlarda çok çok kötü. Azerbaycan milli takımı neredeyse yok hükmünde ve birçok vatandaş Karabağ milli takımı destekler gibi destekliyor. İşte Karabağ Azerbaycan'ın futboldaki zayıf imajını tamamen düzeltmiş durumda. Önemsiz gibi gözükebilir ama FC 25'te Karabağ'ın oyunda olacağı bile açıklandı. Tüm bu gelişmeleri kesinlikle göz ardı edilmemeli. Azerbaycan'da şu anda futbol durumları bu şekilde. Peki sizce ülke önümüzdeki yıllarda futbolda daha fazla söz sahibi olabilir mi? Hepinizin yorumunu bekliyorum.